Çocuklar kısa kenarımız üç x. Şu yerle arasındaki mesafe x ise şu kısa kenarımız ne olacak? iki x olacaktır. Buradan bakıyorum üç desimetre aşağıdan var kalınlık, bir desimetre koşu etabı ile başlayıp bisiklet etabı devam eden ve tekrar koşu etabı ile biten bir spordur. Aynı anda yarışa başlayan sporcuların sırayla etapları tamamlaması gerekmektedir. Bu yarışı etapları tamamlama sürelerinin toplamı en az olan, yani süresi en az olan kazanıyor. Koşuya, koşu yapmış, yürüyüş, tekrardan koşu. Şimdi etapları tamamlama beş kere dört yirmi, yirmi dört, iki yüz kırk beş. Şuraya bakıyorum. otuz altı ile yediyi çarpacağım. yedi kere altı kırk iki, yedi kere üç yirmi bir, iki yüz elli iki. Baktığımız zaman çocuklar tamamlama süresi Harun kök iki yüz kırk iki de sürelemiş. Süresi tamamlamış, kök tamamlamış, kök iki yüz kırk üç, kök iki yüz kırk beş ve kök iki yüz elli iki. Bizde ne diyordu? Süresi en az olan kazanacak diyordu. Baktığımız zaman Harun'un süresi toplamı birbirine eşit dediği zaman bunların mutlaka altmışın da ve seksenin de katı olması lazım. altmış ve seksenin katı ise çocuklar bunun biz eko gerekiyor. Onun haricinde kolay asal çarpanlarla olasılığı bir arada almış. Şimdi diyor ki bir tane makinemiz var. Yukarıdakini geçelim hikaye kısmını. Bu makineden birer gazoza şeftali suyu. Yani Ayşe'ninki duracak. Sadece Erdem'in içeceği değişecek. Bu ne demektir? Erdem on bir çeşit içecek ama Ayşe bir çeşit içecek alacak. O yönden dolayı biz sadece Erdem ilgilendiriyor. Erdem'inki olacak. Burada yapmamız gereken, sadece dikkat etmemiz gereken asal çarpanlarına iyi ayırmak beşe eşittir. Yani burada o kadar kolay bir soru ki çocuklar. Sadece verilenleri yazıyorum. otuzu, kırk sekizi, onu buluyorum ve geriye yirmi sekiz. Kestiği parçaları kullanarak merdiven ve kitaplık oluşturacakmış. Pardon, eş kitaplıklar yapmıştır. Şimdi çocuklar öncelikle şunu düşünelim. Bizim şu maviden kitap. Şimdi çocuklar şayet şura kök beş değil kök dört olmuş olsaydı ne olacaktı? iki olacaktı. on çarpı iki yirmi. yirmi üçe böl azalmakta. O zaman şura ne olacak? iki x artı iki, iki x artı bir, iki x ve iki x eksi bir. En alttakinin karenin teker teker orantı kurmak yerine şöyle çok rahat bir şekilde bir öğrenci, şöyle sileyim çocuklar, tekrardan bir daha yapalım. Şöyle yapalım. Var bir, iki, üç, altı, yetmiş iki bin yedi yüz elli çıkacak çocuklar. Burada bizim yapmamız gereken neydi? Önce yüz yirmi derece, iki derece bir öğrenci ise yüz yirminin yarısı, doksanın yarısı, yüz ellinin yarısı, altmış, kırk beş, yetmiş beş sayıları buldum. Sayıları bulduktan sonra yapmam gereken neydi? Teker teker çarpıyorum ve sonuç ortaya çıkıyor. yüz elli santimetre. Buradan önce ben Bora'nın beş yüz on iki bir kök dışına çıkarayım çocuklar. on beş kök iki. Yani e, pardon, o da yüz elli kök iki santimetre. Ben bunu da desimetreye çevirdiğim zaman on beş kök iki desimetre edecek. Şimdi çocuklar kök ikinin yaklaşık değeri bir virgül kırk bir. Çarpayım. yirmi dört çarpı bir virgül kırk bir dediğim zaman hemen hızlı bir şekilde çarpalım. yirmi dört çarpı bir virgül kırk bir, bir kırk birdi. Ve e, ne yapıyoruz? E, o zaman e, bir adım fazlalaştırıyoruz ve elli altı buluyoruz çocuklar. Burada dikkat etmeniz gereken husus çocuklar. Buradaki e, şurada şöyle yapalım. Şuradaki on beş adımla şuradaki adımı dikkat edin. Kuru kozadan ise yüzde yirmi beş kadar iplik üretilmektedir diyor. Bu da ne demek çocuklar? yüzde yirmi beş bir bölü dört demektir. Şimdi bu fabrikada bir ipek böceği üretici epeyce uzatacak. Yani bunlar birbiriyle orantılı. yüzde on iki buçuk demek bir bölü sekiz demek. E zaten ikinin katı şeklinde sekizde ikinin katı. E bakıyorum iki üzeri sekiz dörtte bir oranında iplik üretilmiş. Bu da ikinin katı. Yani işlemimizi kolaylaştırmak için verileri en sade haline getirmemiz gerekiyor.